Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz Dead by Daylight'ın yepyeni bir bölümünden merhabalar. Ben Deniz Hayvız Boy, yanımda çok sevgili arkadaşlarım Koray, Dante, Oğuz ve katilimiz Sado Mi ile beraber kaldığımız yerden Dead by Daylight'ımıza devam ediyoruz. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her bir beğeni, her bir yorum kocaman bir destek oluyor kanala. Ee, kanala ama. Kameramın altında da Twitch chatinin yani canlı yayın ahalinin sizlere selamlarını getirdim. Canlı yayında parçası olmak isterseniz bekleriz, açıklama kısmında linkler mevcut. Ee, çok sevgili katilimize bağlanıyoruz. Çok sevgili katil bey merhaba.
Ya en zor harita bana geldi.
Ha, daha harita gözükmedi ki daha.
Çok geldi mi harita? Gözükmedi mi ha?
Daha gözükmedi abi ya.
Ben bir an gördüğüm gibi oldu.
Ya Sağol abi katilse garanti beni kesecek.
Sağ ol abi, Mori aldın mı?
Sadullah abi
Aldım.
Peki.
niye Trapper aldın peki o kadar? <chuckles>
En kol ona easy diyordu.
<laughs>
Abi easy olmasının nedeni bir hiçbir şey yapmaması.
İşte tam Sadullah abi gibi işte.
Ben en son Sadullah abi kendi tuzağına bastırmıştım ya.
Olsun.
Öyle bir şey olabiliyor mu?
Olabiliyor evet.
Olmuştu. <laughs> Yaptım yani.
En son aldım, o çok karışıktı. Onu atıyor, bunu çekiyor, bir şeyler yapıyordu.
<laughs> Ya.
En güzeli bu.
Bak abi en kolay harita çiftlik.
Bak makasın da var.
En kolayı. Başıboş tarla abi.
Ha, bu birine daha gelmişti.
Ama
Bu kime gelen haritaydı?
Neredesin?
Oğuz'a Oğuz'a gelen Oğuz'a.
Oğuz'a gelen.
Evet.
Müslüm rastgele de mi haritalar?
Bu kim?
Elle seçmiyor musun?
Benim benim.
Evet, rastgele.
Rastgele. Luvincim.
Gel gel burada var. Heh.
Üçüncü ayımız kutlu olsun. Bu ses nereden geliyor?
Haritanın sınırından geliyor böyle sesler.
Abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gel anlaşalım.
Haritanın sırtındasın. Gel anlaşalım.
Abi ben senden olayım birazcık.
Nasıl yani?
Olur.
Oyunun ilk iki jeneratörü boyunca senden olayım abi.
Tamam, mantıklı.
Yerlerini söyleyeyim.
Oha, bu ağaçta dana asılı.
Sonra, sonra abi bu akşam da hunt girelim.
Al. Tamam. Aa, Hunter Down'da
Ya böyle bir teklif olabilir mi?
Ben sattım arkadaşlar. Dur Sadullah abi dur söylüyorum. Nerede bunlar? Birisi soldaki jeneratörde abi.
Ha, yanımdaki de Dodo'ymuş.
Abi
Direkt yerimi söyledi ya.
Abi Kor Koray soldaki jeneratörde.
Bu sen misin abi, pardon?
Koray soldaki jeneratörde abi.
<laughs> Beni Dodo diye bıraktı.
Ya.
<laughs>
Abi beni görürsen anlarsın. Ben daha güzelim o fake'ten.
Beni, beni Dodo diye bıraktı.
Sağ
Bu domuz mu dana mı ya?
sahte bir tane gördüm.
Abi işte görüyorsun çok çirkef bu. Gerçek E'de böyle değil.
Tamam. Tamam.
Çok konuşma pake.
Gerçek E'de, gerçek E'de ka- bir tane Resident Evil oyunu oynamadım be adam.
Konuşma. Oynadım. bir, iki, üç, dört, beş.
Sadullah abi canımı yaktı.
bir iki o
Arkadaşlar Sadullah abi sırdımı kırbaçladı, sırdımı.
PlayStation üçüm vardı benim.
Bana bir yardım eder misiniz?
Yapmadım. Ederler.
Arkadaşlar zırdım.
Sadullah abi doğru yerdesin.
Benim çocukluğum PlayStation'larla geçti be.
Arkadaşlar zırdım.
Eee, adını bile bilemedin.
Niye kıramıyorum bunu?
Arkadaşlar zırdım. Acıyorum, acıyorum.
Aa.
Onu alırım.
Alo.
Ya arkanı dönüp bana nereye gittin ya?
Alo.
Abi doğru yere geliyorsun. Abi doğru yere geliyorsun.
Arkandaydım ya.
Abi doğru yere geliyorsun.
Bana mı diyorsun Oğuz?
Evet.
Ha neredesin yalancı?
Doğru yerdesin abi.
Gel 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 düz gel düz gel.
Valla ben seni hiç öldürmedim abi biliyorsun.
Tamam.
Gel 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 düz gel. Bırak onu gel gel.
Böyle mi geleyim?
Ha gel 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 gel.
Oğlum neredesin lan?
Selamünaleyküm.
Alper so- soluna gel.
Hadi oley be.
Sol, soluna ne gelmedi?
Oley be. Hem de grupça en sevdiğim.
Bence yok.
Abi grup murup bir şeyler yapıyorlar. Bunlar terbiye
Çok
O ne
falan yok abi. Sen onları
sa- sapkın bunlar, sapkın.
alakası var abi? Dostluk yani. Dostluk, kardeşlik.
Sapkın abi onları as abi.
Grupça mesela okey de oynanır.
Oo Ozan yüz bir bugün.
Mesela ben okey'e gidiyorum demek yerine arkadaşınıza veya bir sevdiğinize ben gruba gidiyorum diyebilirsiniz. Gayet okey bence.
Niye demeyin de.
<clears throat> Şey değildir bu arada. Siz demeyin.
Abi Dodo sen de oynuyorsun galiba.
Ama ortada yanlış bir şey yok ki. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Gruba gidiyorsunuz yani.
Ya en büyük harita bana geldi gene. En büyük harita gelsin bana.
Hmm.
Size cüncük kadar harita gelsin.
Fark etmedi.
Dolaptaki kaç.
Dolaptaki çık çık dolaptaki.
Burada bir yerdesiniz lan. Burada görüyorum ki sizin işte yerden.
Artık bırak o jeneratörü Dodo.
Yok bende değil canım. Bana gelince ben hissediyorum.
Yerde izleriniz var lan. Neredesiniz lan?
Geçti abi ya.
Enayiler.
Düz gittim ama ben.
Bak hâlâ gelmiyor bana.
Ben yani kayboldum haritada.
Selam.
Abi jeneratörün altına girdi.
Kandırıyorsunuz lan.
Abi şeyi unutma yalnız o. Senin kırmızı yakın gözlükleri var ya, onlarla oynamayı unutma abi.
Seni kırmızı gözlüğünü sana şimdi göstereceğim ben. Ya ama bu salak bir saat bıçak temizliyor. Ben o adamı nasıl bulacağım şimdi?
<laughs> Hiç böyle düşünmemiştim.
Bir vuruyorum otuz beş saat bıçağını temizliyor.
Şu oyunda duyulmayacak bir cümle belki de ya.
Bu ne ya?
Şu salak bıçağını otuz saat temizliyor. <laughs>
Evet adam bir uzadı gitti. Kan da, kanamadı da bir yeri lan. Kansızmış.
Yok abi kanadı kanadı.
E, görmüyorum yerde kan.
Kanadı mı kanadı?
Ha buradayım.
Kanadı kanadı.
Of of.
Yüreğimden kanadı.
Ah be abim be. Neyse ama bak bir şey söyleyeceğim. Bunu sonuçta oynaya oynaya öğreneceksin. Yanlış mı?
Evet.
Umut.
Çağlar burada. Burada kanayan burada bak.
Üçüncü ayımız kutlu olsun Umut.
Kanayan önünde. Soldan kanayan gitti. Abi arkanda kanayan var.
Nereden gitti?
Jeneratör, jeneratör döndü. Jeneratör döndü.
Bakayım.
Jeneratör döndü.
Alp.
Efendim canım.
Son oyun Acuze. Sen oynadın ama.
Nereye gitti o?
Ya siz, siz Acuze'den korkmuyorsunuz ki ama.
Nereye gitti?
Belki korkarız, hiç oynamadım ki.
Siz korkmuyorsunuz Acuze'den. Ben size böyle sürpriz bir karakter oynayacağım.
Ne kadar sürpriz.
Çok sürpriz.
<laughs> Abi.
Hoş muydu? Hoş muydu o
Oradan vuramazsın
Kore'yi bırakalım diyenler bir.
<laughs> Arkadaşların dışarı gidiyor.
dedim. <laughs> Ama abi yerlerini söyledim sen geldin beni kovaladın.
Sen niye burada oynuyorsun?
Kore'yi bırakalım diyenler bir.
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 Bırakmayın bunu, kurtarın, başını kalmış.
Bir.
Şimdi Sadullah abi
Seni çok rahat bir yere astım ama.
Sağ ol abi, yandaki kapıyı açıyor abi.
Bayağı ağzımızın içine astık orayı gerçi.
Bana çok uzak arkadaşlar. Ben gidiyorum, siz halledersiniz.
Sen git git.
Hangi kapı? Kapı buradaydı lan.
Tam olarak ondan bahsediyor adam.
Adam bırakacak mısınız buraya?
Ben bıraktım bile abi.
Onu düşünüyorum ya, bırakayım mı? Alp seni dinliyorum.
Bırak.
Ben Koray'ı bıraktım kendime.
Bırakma.
Benim yerimi söyledi.
Kaçmış gitmiş bile lan.
Ben Alp'in yerini hiç söylemedim. Ben de Dodo'nun yerini söyledim bu arada. Arada fark var.
Koray sen beni öldürmüş müydün?
Hayır.
<laughs> Yalan söylüyor.
Alp'le Sadullah abi öldürmüştüm.
Dodo ne haber? Güzel misin?
Sadullah abi Oğuz kapıda.
İyi, iyi, güzel güzel. Kahve kahve demleyeyim mi sana? Sıcak suyu yeni bastım.
Sadullah abi Koray'a gel gel. Sadullah abi Koray'a gel. Kapıda abi. Gel lan.
Ben öbür kapıdayım.
Abi diğerine gel ama ya.
Oha abi öbür kapı mı kaldı?
O zaman gel iyileştireyim bari gerçekten.
<laughs> Öbür kapı mı kaldı ya abi? Şu Koray, şu Koray nasıl ölmedi ya?
Puan kasayım azıcık.
Yazıklar olsun ya. Bunda bu benim katil olduğum oyundaki ilk hedefim belli oldu abi, Oğuz.
Şu şeylerimi toplayayım bari. Tuzaklar boşa gitti ya. Aa, kendi tuzağıma takıldım.
Ama beni öldürmemiş ki Koray.
Çıkın hadi çıkın. Hadi çıkın çıkın. Yalan söyle, seni öldürmüştü.
Yo, öldürmemiş.
Yok yok öldürmedi gerçekten.
E, öldürmemişti diyor ya Koray, bir de ciddiye bindi orada işte. Ya, ciddiyetimize laf söyletme
Öldürmedim.
Ya harita çok büyüktü.
ya. Şimdi bak. Canlı yayın hali, YouTube'a hali.
Benim kolum sakat.
Şimdi şunun vakti geldi diyorum ben artık. Bu karakteri bu ekiple hiç oynadık mı, oynamadık. Şimdi yeni karakter oynamıştık. Bu karakter güzeldi. Zaten oynamadığımız herhangi bir karakter kalmadı. Ama şuna bir bakalım diyorum.
Ne olur şu abla kardeş alma da.
Tamam o geliyor değil mi?
Hayır lütfen alma onu ya.
Bakmayın, size size sürpriz olsun.
Niye canım? Çocuğunu kick'liyorsun, hiçbir şey yapamıyor.
Ben hazırım. Bilal on birinci ayında yayınlar açtım demiş. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler canım benim. Hadi.
Nasıl
Sağ ol abi.
Sağ ol abi, geç abi.
kilitliyorsun ya?
Ç çocuk var ya, çocuk atladıktan sonra kick'lersen hem host'un kendisi stun yiyor hem de çocuğu kullanamıyor bile.
Ha, atladıktan sonra bir de kilitliyorsun ama.
Sen çocukları mı tekmeliyorsun utanmadan bir de? Sadomi ready.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Sadomi ready. Sadomi ready. Sadomi ready.
Yani
Perk'ünü yapıyor.
Dur
Dur dur
o çocuğu
şey perklerimi yapayım.
perk'ünü yapıyor.
o çocuğu diriltmek için yüzlerce binlerce adam öldürdün sen. Yani şimdi bu bir
Abi ne alakası var? O çocuk o çocuk sezeryan bir şekilde gayet normal bir şekilde olmuş.
Çocuk senin ikizin.
Yalnız görüyorum olsun. E, sezeryan doğmuş olamaz mı? Ee, yani Doğukan ve chatte çok fazla çocuk düşmanı gördüm. Çocukları tekmelemeyi severim diyenler var. Yani yakışmadı.
Şimdi şöyle düşün. Uçaktasın, tamam mı?
Allah o bağıran çocuk değil mi? Baba!
Evet, evet.
Deniz, baba, Bulut, baba.
Bir de bir de şey versiyonları var, tekmeleyen versiyonları var. Böyle onun önünde oturduğunu düşün, tekmeliyor böyle.
Abi bak benim için en kritik nokta odur ve bunu sadece çocuklar yapmıyor bu arada. Bunu yetişkinler de yapıyor.
Kiyono
Bir de bir şey rica edeceğim. Geleceğin anneleri babaları. Eğer ki çocuğunuz toplu taşıma aracındayken önündekini tekmeliyorsa, çocuk bile olsa uyarın. Anne babası olarak bu sizin sorumluluğunuz. Hadi o çocuk. Uyarsana be. Önünde biri oturuyor. Beni delirtme ya. Vallahi beni delirtmeyin lütfen. Abi bu harita gelmesin ya. Ya oğlum Koray sen random attığına emin misin? üç harita gezdik he.
Yani bunlara veriyorsun demek.
Sadece bu üç hafta random atıyor galiba. Zincirli misin sen?
Ne?
Hıı. Zincir atan aynen.
Zincirli misin sen?
Of ya.
Ha bu karakter böyle mi oynuyordu?
Herhalde oyunun en kanseri bu gerçekten ya.
Ne alakası var?
Tam Alp.
Literally en kanseri bu ya.
Ne alakası var?
Çok.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Ne alakası var?
Yani bir kere şu haritada bu karakter oynanmaz. Size onu söyleyeyim yani. Bu haritada oynanmayacak bir karakterle oynuyorum.
Tüh, fark etmiş.
Fark ettim. Aa!
Bu jeneratörü dönüştürmeye mi yapıyor?
Lanet olası buraya gel.
Aşağıdaymış.
Gelmesem. Aşağıda aşağıda. Ben gelmesem olur mu ya?
Ya Dodo, gerek var mı bunları harcamana?
Var. Şu anda Ha,
Alright.
Bu da peki bu
bırak bıraktın mı beni?
Bıraktım bıraktım.
Bırakma
Merdivendeyim.
çerçevemizde olan şeyler ne yapıyor?
bırakma.
Merdivendeyim, merdivendeyim. Gel gel. O dolunca gidip bir yerde bir kutu gibi bir şeyle boşaltıp bir puzzle mı ne çözmen lazım yoksa kötü şeyler oluyor.
Kapalıymış burası.
Yani.
Tutturabildim mi?
Hayır.
Ne yaşıyorsun siz ya?
Aa ben bunun nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Unutmuşum ya.
Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Bak Koray'la biz.
Evet, çok iyiyiz.
Yine mi beni buldun be adam?
Orada ne yapmam gerekiyordu?
Puzzle'ı çözdüm de bizimkilere ışınlanama diye.
Yok ben nasıl yani?
Yanıma gel yanıma. Geri dön geri dön.
Neredesin abi?
Geri dön.
A, tutmamalıydı o. Ben puzzle
Vakti geldi artık.
Ha.
puzzle'ı çözmezsem etrafımızdaki zincirler de olacaktı.
Ben bunu yapılı sanıyordum ya.
Hmm. Seni asabileceğim bir yer
Tam dokunmamıştı abi.
Meşgul meşgul.
olsaydı.
Meşgul meşgul meşgul.
Aa haritada asacak yer yok. Dodo?
Yeni bahane loading.
Efendim?
What the hell?
Ya. Bir katil mi ağlıyor?
Efendim? Bir katil ağlıyor.
Asılacak yer yok
Abi asacak
Gözleri
bahanesini de ilk defa
yer yok.
kapalı.
duydum abi.
İnanamıyorum abi.
Ha. Neyse bir şey söylemiyorum artık ya.
Yani beni kovalamaya devam mı yani?
E tabii ne yapacaktım? Kimcik olacaktım? Gel.
Arkadaşlar bu arada bayağı oyaladım. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Biz ne yap?
Sol, sol tarafa bakıyorsun Dodo.
Biz haritayı bilmiyoruz ki.
Hı.
Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Oğlum birkaç kere daha kaçsana ya.
Yok, çok kaçamadım ama siz
Bir şey deneyeceğiz.
Tamam.
Arkadaşımızı öldürdü.
Üst kata geliyor, üst kata üst kata geliyor, üst kata geliyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Çok
Enayi.
Ya ben nefret ettim bu haritadan ya. Aa, bu kim?
Merhaba.
Ne yapıyorsun burada? Al bunu.
Benim olduğum yerde dikkat edin. Benim olduğum yerde dikkat edin.
Al bunu gidelim ya. Sana kaç kere diyeceğim burada böyle şeyler yapma diye.
Size doğru geliyor, size doğru geliyor, size doğru geliyor.
Evet, evet, bize doğru geliyor, bize bize doğru geliyor, bize doğru geliyor, geliyor.
Şuraya bir asalım seni.
Çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın. Çok güzel.
Gel.
Şu an bıraktı, şu an bıraktı, şu an bıraktı. Oğuz.
Yo Oğuz asıyor. <laughs>
Tek olana geliyor, tek olana, tek olan.
Aa, baba arkadaşımı kurtarmaya gidiyorum ben, bırak.
Vallahi dikkat.
Hı hı.
Arkadaşımı kurtaracağım. Bıraksana beni. Bana ne var? Aa, havada uçuyor manyak. Ayakları yere değmiyor.
Var abi deli o. Deli o, deli.
Kimsin?
Benim.
Kimsin?
Benim.
Senin.
Bana bir şey oldu.
Oh no, puzzle.
Ee,
Ne puzzle'ı?
Puzzle'ı çözmeniz lazım.
Nasıl puzzle'ı?
Gel buraya Dodo.
E,
O Dodo değil.
<laughs>
buna nereden ulaşıyoruz ki?
Bu benim.
Benim, benim, bende.
Gel buraya.
ya zincir atıyor bana.
Hayır hayır, ben, bana da atıyor ya.
Zincir atıyor bana.
Yok şu anda puzzle'ı puzzle'ı çözmediğiniz için geçen sefer puzzle'ı ben çözmüştüm. O yüzden zincirler her yerden size saldırmıyordu.
Puzzle kim ya?
Burada bir tane puzzle vardı ve gitti.
Abi bu harita için çok yanlış bir hareket bu ya.
Ben çözeceğim, ben çözeceğim. Çözdüm.
Çok puzzle'ı çözmen iyi oldu. Yok, e, işte puzzle'ı çözmezsek her yerden
Şu
Gerçekten bu harita için çok sıkıntı bir karakter gelmiş yani.
elleşelim elleşelim.
Ne olsun.
Alt kat dikkat. Ay korktum abi. <laughs> Beş görmemiştim diye.
Elle beni elle. Ayı gibi bağırıyor. Ne biçim karaktermiş bu ya. Geliyor mu ya?
Tamam. That was a nice move. That was a nice move.
Ayakları yok ya, havada uçuyor manyak.
Ayak mı?
Çok oyalıyorum, çok oyalıyorum.
Güzel abi.
Biri ayak mı dedi?
Birlikte güçlüyüz Koray.
Aa, birlikte güçlüyüz. Buralar yapıldı.
Ah dodge attı ya.
Öbür tarafta bir tuvalet vardı, oraya gidelim gel.
Oğuz.
Götür abi bizi. Arkandayız.
Devam Oğuz, Oğuz devam, çok iyisin.
Bende, bende, hala bende.
Çok iyisin, çok iyisin. Devam, devam, devam.
Hala bende, hala bende.
Hayır, hayır. Devam, devam, devam. Hayır, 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 hayır.
Ya gel buraya.
Ee, buralarda olması lazım. Kapıya gel.
Ya ben bu çocuğu... Gel seni gel buraya ya.
Hala bende, hala bende.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Heh.
Lan gel buraya.
Hayır. Artık bırakır mısın? Ama çok güzel kaçtım. Artık bırakır mısın?
Güzel kaçtı, hak etti.
Gel buraya.
Ya.
Ay.
Ah be.
Dodo yakındı.
Dante the Moonwalker.
Buyurun benim.
Luke Skywalker. Oğlum yürüyemiyorum. Abi bu aptal haritada asacak bir yer daha bulamazsam oturup gerçekten üngür üngür ağlayacağım yani. Abi bu ne ya? Dodo ben kaçırıyor muyum?
Sorry.
Ben kaçırıyorsam söylesene.
Sonra sorry ark tam arkanda vardı.
<chuckles>
Söyleme
Benim peşimde, benim
Şimdi sen sen
söyleme.
peşimde, benim peşimde.
asacak yere bakmıyorsan Alp, o kırmızı olmuyor.
Hâlâ benim peşimde, hâlâ benim peşimde. Bana zincir atıyor.
Hmm.
Sağ ol abi, buradan gideceğimiz yeri biliyorsun.
Tamam. Bilmiyorum. Ben seni takip edeceğim.
Tamam, beni, beni takip et tamam.
Tamam.
Neredesin ulen?
Geliyor, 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 geliyor.
Şimdi ileride loop var Dodo, ileride loop var.
Gel abi.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Abi Dodo'da perk varmış. Kancalı, kancaları göremiyormuşum ama böyle salak perk mi olur ya?
Sen mi yapıyorsun? Ha.
Böyle ama bu, bu haksızlık bir perk yani bu.
Tamam oldu mu?
Tamam oldu abi.
Dodo duydun mu?
Duydum da yani perk'lere izin verdin.
Ama şerefsiz perk'ü kullanmalar yasaktı.
Hex hex'ler yasaktı.
Hex ne demek?
Mesela kendimizi iyileştirebiliyoruz.
Tamam. Abi yavaş bakın bir şey söyleyeceğim.
O, Oğuz sende.
Çok hızlısınız.
Tamam. Ben yer alayım ama.
Oo.
Annesini!
<laughs> Tamam Dodo bende.
Tamam aldım aldım Koray, aldım ben. Aldım ben.
Evet. Ben nasıl katilden kaçıyorum.
Ya ama çok kötü bu ayaklar olmadığı için sesi gelmiyor ya.
Sağ ol abi, kaçıncı kere asılıyorsun? Bir.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bir mi? Bir.
Bize geliyor, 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 bize geliyor.
Sağ ol abi, çok çok güzel aldı ya.
Birmiş.
Bize geliyor. Şu anda şu anda görüşünde değiliz.
Ama topukları çıkarsanız biraz tak tak ses çıkıyor.
Noob lazım bize.
Bütün ne bitti ya. Neredesiniz?
Eee, şeydeyiz.
Bize karışma şu an.
Go garajdayız, garajdayız.
Evde.
Garaj, garaj, garaj. Araba garajı.
Vallahi de.
Ben orada değilim.
Yok, diyemem, diyemem. Diyemem, özür dilerim. Kandırdım seni.
Peki benim jeneratör görmemi engelleyen bir perk'ün var mı?
Bence bir cezayı hak etti.
Yok, a ah. Öyle bir perk'üm yok.
Şunu yapalım mı? Nerede?
Nerede? Biz bir tane
Öyle bir perk olup olmadığını ben de bilmiyorum.
Dağılalım, dağılalım da.
dağılabiliriz. Yani.
Tamam bende bende. Benim burada.
Ben sana perk atamıyorum. Aman şimdi oraya atamıyorum.
Yok dağıtamıyoruz.
La oğlum otur şuraya, delirtme beni. Kimseyi öldüremedim ya. Kaç kimleri kaç kere asmışım?
O
Beni bir.
Şu an iki oldu benim.
bilgiyi seninle payla
Hı?
Hiç Kore'ye asmamışsın ama.
O bilgileri paylaşmıyoruz herhâlde.
Hiç Koray'ı asmamışım.
Niye söylüyorsun ki şimdi?
Koray.
Efendim?
Are you a bitch? <gasps>
Ne kadar ayıp.
Ne dedi ya?
I'm so sorry.
Bitch şey demek arkadaşlar, eee,
Kumsal.
Çok hızlı düşüyorum bu arada.
pregnant dog demek. Hayır, hayır, pregnant dog demek.
Çok hızlı düşüyorum.
Arkadaşlar hamile köpek dedi az önce.
Çok hızlı düşüyorum.
Gidebiliyor musunuz?
Aa blok yedim. Ama kapımda kapatmazsa.
Sadullah abi senin gelmen lazım abi.
Ama ama zincirler tutuyor. Ben zincirleri çözeceğim.
Ya.
Çözemiyorum. Geliyorum.
Koray.
Geliyorum.
Ya git peşimden.
Puzzle'ı görebilen var mı ya? Puzzle'ı lütfen biri
Var var.
Eee merdiven
Dur bakayım, yok göremiyorum.
Puzzle'ı, puzzle'ı hallederseniz çok güzel olur arkadaşlar.
bulamıyorum ben.
Düşeceğim artık, düşeceğim.
Geldim, geldim.
Arkadaşlar.
Oğuz ölüyor.
Dayan, dayan.
Oğuz ölüyor. Nerede merdiveni? Ha tamam.
Oğuz ölmüyor. Neredesiniz?
Oğuz iyisin.
Merhabalar.
Ya ama ben Koray'ı Koray'ı alacaktınız beyefendi.
Puzzle'ı çözmezseniz hiçbir şey yapamayız bu arada puzzle kimdeyse.
Puzzle şu an kimseye değil. Puzzle'ı görmüyor musun?
Puzzle'ı göremiyorum.
Puzzle bende.
Aaa, bak.
Ben, ben de puzzle görünüyor.
Bende bende görüyorum.
Buraya gel.
Çözmen lazım onu birazcık.
Buraya gel.
Ama o çözüyorsa ondan çıksın ya.
Buraya.
Ya ama inat etti beni bırakmadı ya.
Sen ölmemişsin. Sen kaçıncı kere asılıyorsun?
İki.
Bu iki mi daha?
O çözmüyor mu puzzle'ı?
Evet. Koray hiç
Gidemiyorum ki şu an.
Okey.
anlatmıyor. Hiç.
Çöz, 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 çöz.
Güzel. Birden hızlandık. Merhabalar.
Ha, beni buldu.
Merhabalar. Sevgili Oğuz. Zincirimin tadına bakmak ister misin Oğuzko?
Hayır.
Oğuzcum.
Hayır.
Baba abi al çöz onu.
Aa, bur Bak
Oğuzcum.
Sol tık al, sağ tık çözüyorsun.
burada şey var.
Sağ tık açıyorsun.
Oğuzcum.
Hayır.
Oğuzcum.
Ben öldüm arkadaşlar.
It is time for him.
Ama zincir tutuyor beni.
Ondan kurtul hemen sağ tık. Ha, tamam abi şu an zincir yok. Sende niye var?
Yo olmuyor.
I have such
Niye böyle oluyor?
Fransız askısı Seda Sayan
Şu an zincir
Sen
yaptırdı.
yok abi.
çözsene.
Şu an zincir yok. Şu an zincir yok abi. O yüzden çözemiyorsun.
Ha.
Tamam.
Bana bunun yapılması için çok güzeldim ya.
Aa.
Ha, buradan çıkalım, buradan çıkalım. Gel.
Evet.
O bölgeden sıkıntı olabilir. Sağlam da ekstra ayrı bir zincir muhabbeti var galiba.
Eğer sanırım onun z
Don't do that.
Ya puzzle yapıyorum beyefendi ama hanımefendi misiniz? Onu da anlamadım.
O zaman puzzle vakti.
Ev Non-binary abi.
Diperov yirmi beşinci ayında. Hoş geldin.
Öldüremezsin beni.
I have such sights to show you.
Fransız askısı abi. Fransız askısı. Sıkıntı yok.
Hayır.
Goodbye.
Aa, ama ışınlandım ben. Portala gittim ya. Tarsus portalına düştüm.
Hmm. Diğer arkadaşlarım bu sessizliğinin bir sebebi var mı?
Çok iyi gidiyorduk ya. Kaçmaya çalışıyorlar.
Belki var, belki yok.
Sanki ben bir sebep biliyorum gibi.
You summoned me.
Nasıl ya?
I came.
Bu ne lan, ne oluyor?
I came.
He, öyle mi oluyormuş?
I came Koray.
A- Alp'in kutusu bana sa- saldırdı.
I came.
Evet. Eğer yeterince hızlı çözemezsen summon'lıyor.
Ama asacak yine yerim yok.
Ama bana hiç çözdürtmedi ki. Direkt zincir attı ben elime aldıkça. Saçma buldum ben bunu.
Ay sıçtığımın oyununda asacak yer yok. Bak ağlayacağım şimdi.
Ya o perk sadece bende var bu arada ya.
Ya b-
<laughs> Koray.
beni hiç böyle tereddüt etmedin. Lapçık lapçık astın ya.
Ha, git.
Fransız askısını astın bir de.
Oğlum Koray'ın izi gözükmüyor.
İşsiz adam.
<laughs>
Yaşlı tecrübeli
O da
Abi what,
adam.
Koray'da varmış.
what the hell perkler yani. Ben katil
Katile de o
Ben listeden aldım.
oluyorum diye mi alıyorsunuz böyle perkler?
yüzden
Black the Cat.
Katile de perk alınabilir o yüzden.
Ben listeden aldım.
yirmi dördüncü ayımız kutlu olsun canımsın. Doğukan çok sessizsin.
Bundan önce de bu perkler alınıyordu. Katiller kazanıyordu abi.
Hiç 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 sessiz messiz değilim.
Ne
Her şey çok yolunda.
Sen bana küfür mü ettin, ben yanlış mı duydum?
Oh no.
Çok ayıp etti.
I know you are here man.
O ben size bir söyleyeyim mi? Dodo her şeyi görüyor ya. Hani ben de böyle olmak istiyorum.
Bak burada bir loop'un var Dodo.
Koray, Koray gariban gibi geziyor.
Dodo her şeyi görüyor diyorsun.
<laughs>
Koray bir şey Dodo şey yani. Big Bang abi, herkes izliyor.
İki, iki tane loop'un var bak burada.
You summoned me.
Tam Koray.
I came.
Ben bu kutunun olayını çözemedim. Bak yine aynısı oldu.
You summoned me and I came.
Yanlış tuşa basıyor.
Come over here little Koray.
Ben bu kutuyu bir de daha önce çözdüm.
Bir daha asacak yer bulamazmışım değil mi şimdi?
Ben niye çözemiyorum onu anlamadım.
Şu an çözmene gerek yok çünkü.
Good suffering.
He. Oha abi hile.
Oynama kutuyla.
Koray. Yine kaçarsın
Sen adamın
Görün beni.
zaten, sıkıntı yaratma.
kutusuyla niye oynuyorsun?
Ee, bu sefer asarsın.
Ama kutumla da oynamazsan sevinirim yani hakikaten.
Go Johnny go go.
Ah be, çok az kalmıştı var ya.
Hmm.
He knows, he knows, he knows. Ah be.
Gel buraya. I want you baby. I want you now. Neredesin? Neredesin? I want you. Right here, right now. Dodo. Dodo. Dodo.
Sende kum torbası mı var?
Dodo. Aa. Ama yani kovalanırken de arkadaşına gitmek çok ilgilendiğim bir durum söz konusu değil ne yazık ki.
Onun daha çok şansı var.
I have such sights to show you.
Fransız askısı. Görüşürüz Dodo.
Bay bay.
Hayır hayır hiç, hiç buna bir şey yapmıyor. Hayır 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 hayır. Koray.
Nedense aklıma bir fikir geldi.
Değildir, orada değildir.
Tamam.
Ses kas, ses kas.
Duyuyorsun, duyuyorsun.
Bilmiyor mu?
Duyuyorsun.
İçimden bir ses aynı şeyi düşündüğümüzü söylüyor Koray. Koray.
Evet. Duydun geçti.
Sağda bir arkanda bir yerde şu an. Hayır. Burada sağda bir yerde değil mi?
Evet duydun.
Değil mi? Ben Hayır, hayır.
Zız diye bir ses değil mi?
Burada bir yerde duydum.
Burada bir yerdeydi.
Nerede o? Ben de burada duydum.
Alt katta olabilir mi? Öbür katta olabilir mi?
Kapattı, kapattı, kapattı.
Kapattım.
Artık burada değil. Kimin ihtiyacı var ki?
Kimin ihtiyacı var Koray? Tell me that shit man. Tell me that shit man. Kimin ihtiyacı var Koray?
Oynama, onunla oynama işte.
Kimin ihtiyacı var Koray? Kim Koray?
Ben değil, ben değil, ben değil.
Kim?
Benim ihtiyacım yok.
Kim?
Aha Alp gitti, Koray gelmedi.
<laughs> Yukarıda kal.
Abi bir de film çek bir de film çekilen yere getirdi ya.
Hmm.
Ne oldu?
Hmm, hmm, hmm.
Mori yapamadın mı?
Kardeşim bunun filmini yaptılar ama. He, sen kaçmayı bırak.
Mori. There is a no Mori, no cry. No Mori, no cry.
Mori yapamayan katil mi olur abi?
Asamıyorum da abi.
Asamayan katil mi olur?
You better run, run fast boy. Koş Koray, koş Koray.
Geliyor geliyor peş.
Çok güzel koş. Koş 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 kaç kaç.
Ah.
Ya ayakları yok.
Sok loop'a, loop'a sok, sok loop'a sok. Loop'a loop.
Mal oldu, mal oldu.
Vuramam.
Kapat onu. Kapamasaydın keşke.
Abi kapamasa mıydık abi?
Gel. Koray zorlama gel. Koray gacaman kuzum gel.
Koray time'ı öl ona alacağına.
Mantıklı.
Koray.
Bölüm benim.
Kuzum gel.
Dodge.
Hile. Dodge. Hadi bakalım.
Koray gel.
Kaydın, kaydın.
Koray time öldü.
Ya Koray.
Koray time öldü.
Buraya gel.
Koray time öldün. Koray time öldün.
Ben kaybettim seni.
Time öldüm.
Oo, yakışmadı.
Koray time öldün.
<laughs> Time öldü.
<chuckles>
Ama böyle olunca eğlendim mi şimdi?
Evet. Çok eğlendim.
Çok iyi kaçtın.
<laughs>
Artık burada bir yerde ölürsün artık.
Kaçmış kadar oldun.
Ben bunu ben
Çok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Asamaz.
öldürdüm sayarım.
Atamaz, atamaz, atamaz,
Abi
Öldürdüm abi.
atamaz.
asamaz.
Buradan sonra atamaz.
Öldürdüm abi, ben bunu öldürdüm. Bak hop.
Kolaydı bu arada.
Öldürdüm.
Kolaydı.
Ya arkadaşlar ne kolaydı ya.
Bayağı kolaydı.
Ne kolaydı Allah'ın aşkına. Aa, dört abi. Dört kişi öldü mü?
Böyle üç kere Alp'ten kaçtım.
Ama bu hileliydi bu ya.
Kolay bu.
Zincirli mincirli böyle biz alışkın değiliz.
Abi.
Yok ya, gelebilecek en iyi map geldi onun için.
Aa, nasıl yani? Şeyi hiç kullanamadım.
Doğru bu arada.
Açık alan yoktu, o şeyimi kullanamadım.
A a açı a zincir senin gü güçlü yanın zincirin değil.
Uzun zincirimi.
Senin güçlü yanın biz şeyi çözemezsek a dar alanlarda sürekli zincir bizi yakalıyor.
Ben
Açık alanda olsaydık hiç tutamazdın.
ben bilmem. Ben bilmem, YouTube bilir. Çok sevgili YouTube. Aa, benim memoşlarımda da var galiba kanca. Neyse.
Ne?
Bir bölümümüzün daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif aldığınız güzel bir bölüm olmuştur. Siz siz olun. Kancalara dikkat edin. Kendinize de çok iyi bakın. Öptüm.